Sürekli karşıma çıkan bir tarif vardı. Güllaç yapraklarıyla soğuk baklava. Tarifi çok beğendim. Tadını da çok merak ettim. Bu yüzden kızımla birlikte hemen deniyoruz. Süt ve çikolatayı güzelce karıştıralım. Ve istersek biraz şeker de ekleyebiliriz. Güllaç yapraklarını açalım, bu şekilde dizelim ve karışımımızı dökerek güllaç yapraklarını kat kat bu şekilde ıslatmaya devam edelim. Yapılışını oldukça kolay ve eğlenceli buldum. Bu şekilde ıslattıktan sonra tam ortasına gelince istersek ceviz veya fıstık ekleyebiliriz. Ben ceviz tercih ettim, nedense o bölümü göremedim. Neyse. Üstünü de kat kat dizdikten ve ıslattıktan sonra dolaba kaldırıyoruz. Beklettikten sonra bu şekilde açıp pudra şekeri ve kakaoyu birleştirip bu şekilde serpiyoruz. Biraz da çikolata ekleyelim.
Hours later.
Ve işte yemeğe hazır artık. Tadına baktıktan sonra söylüyorum. Benim damak zevkime uymadı. Ben sevmedim.